Ulan erkenden yattım. Yatakta sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön. Bir türlü uyuyamadım. Kalktım, hafif spor yaptım. Sonra dedim bari bilgisayara oturayım, bir şeyler yapayım madem uyuyamıyorum. Saat de 6-7 falan ha bu arada. Bir baktım CS'ye update gelmiş. Son günlerde 2-3 gün CS oynadım sadece. 10 maç oynadım ve 6'sında hile geldi abi. Böyle hani ya adamlar çok iyiydi, bu kadar iyi olmaları garip, sanki hileler gibi değil yani. Bayağı adamlar hoplaya zıplaya, döne döne, vura kaça oynuyorlardı. 2 gün kadar kısa bir sürede 10 maçın 6'sında hile gelince CS'den çıkınca veya birileri CS gel deyince Aykut Elmas'ın şu vine'ı gibi olmaya başladım artık.
Lan bok mu yedim ben?
Zaten yanımdaki adamlar PUBG kadar zor bir oyunu şöyle oynuyorlarsa
Oh! Oh! Ne oluyor? Alo? Ha?
TSM, and he's looking for more and could surprise face. He comes over the top, he gets 80. Will he get Gustav as well? I'm not sure. He goes out of ammo and will not be able to continue his spray. But here's Uba as well. Iroh, however, puts him to the ground. Only Gustav left, and Iroh has the control here. Will get all of them.
Oh,
What a great move from Iroh. And he's going to get Nuki too.
<laughs> I mean, look at this guy.
ben de CS'de fena değilken bu kadar ezilerek yenilmemizin hile ya da pro takıma karşı oynamak dışında pek bir açıklaması yok. Ama sıkıntı yok. Çünkü update gelmişti. Yeni bir sabahtı. Geçen gün gece 3'te gazına gelip başladığım sporun 3. günündeydim. Her zamanki <laughs> gaza gelmelerime kıyasla 2 gün daha fazla bu arada. Geçen gün Rainbow Six indirmiştim ve indirdiğim gün şöyle bir update gelmişti. Yenilenmiş operatörler, daha iyi bir hile koruması, oyuncu koruma güncellemeleri, önemli denge değişiklikleri ve daha fazlasına hazırlanın. Ulan CS2'de de şöyle bir yeni operasyon, daha iyi bir hile koruması, CT ekonomisi dengelemesi falan geldi yazıyor olsa ya şimdi üf falan diye geçirdim içimden. Heyecanlı heyecanlı Google'a büyük harflerle CS2 News yazdım. Girdim, update'i okudum. Copenhagen Major Hub'ını açtık. İyi. Bize para verin. Çok da parasına değmeyecek bir şeyler kazanın. Tamam. Prime olan herkes bedavaya pick'em seçimi yapabilir. Oo bak güzelmiş. Ama bize para vermediğiniz sürece ödül kazanamazsınız. Peki. Bu alttaki ne? Molotov'u değiştirdik çünkü bazen arkasındaki adamı Volek gibi gösteriyordu. He, peki kanka iyi bari, en azından Volek'i millete kendimiz dağıtmıyoruz gibi bir şey mi bu yani, anlamadım. Oğlum bak, bu son patch'ten önce bir tane tek bacağı kırık kuru sıkı ateş eden bir anti-cheat vardı. Onu da işten kovmuşsunuz gibi her maç her maç hile geliyor. İnsan bir yalancıktan da olsa anti-cheat'i geliştirdik yazmanızı bekliyor artık yani. Eskiden Minecraft'ın her patch notunda Herobrine'i kaldırdık yazardı ya. Siz de onun gibi anti-cheat'i geliştirdik <laughs> yazın yani. Bir şey yapmasanız da bari hani. Millet küçük bir korksun, oğlum oyunda anti-cheat mi vardı lan falan desin hani, bu bile biraz etki eder.
Bunun bile bir faydası oldu, değil mi?
Evet ama kısa sürüyor çünkü 15'e kadar saydık. Sen 500'e kadar gelirsen en az 1-2 hafta kadar o bizi.
Neyse, güncellemenin asıl detaylarına geçmeden önce size kısaca skin almanın en iyi yolundan bahsetmek isterim. Skins Monkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Aha da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp BONFRE yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Evet, öncelikle bir şu update'i göreyim diye oyuna girdim. Ana menüdeki bir tane butona basınca bu menü açılıyor. Burada bilet satın alabiliyorsunuz veya hangi takım kazanır falan seçebiliyorsunuz. Tabi bilet satın almadan doğru bildiklerinizden ödül alamıyorsunuz. Sticker kapsülü olurdu oyunda. O yok bile. Çünkü stickerlar yok oğlum. Nerede bunlar ya? <laughs> Yani update geliyor, büyük update yazıyor, o bile yarım yamalak hani. Neyse, sağdan soldan çaldığım birkaç SS'ten şöyle göstereyim stickerları. Bence çok ortalama stickerlar ya. Ben görünce wow olmadım yani. <laughs> Hatta bazılarını görünce bu ne lan falan dedim yani. Onun dışında keşke daha fazla şey söyleyebilsem bu güncelleme hakkında ama bu kadar. Bu majörün stickerlarına, skinlerine yatırım yapılır mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben bu piyasadan hiç anlamayan ama küçük küçük de içinde bulunmuş bir insan olarak stickerlar çok güzel olmadıkları için yapılmaz diye düşünüyorum. Piken bileti alınır mı? Şu üstteki şeyi almak için bitmiş bir maç seç ve kutu başı 3 dolara al diyor. Bunu almak için piken biletine ihtiyacımız var mı yok mu bilmiyorum. Eğer belki gerek varsa onun için değebilir piken bileti almaya. Onun dışında şu işte elmas coin, işte gold coin falan, onları umursuyorsanız birazcık değebilir. Ama bu üstteki kasa için hani buna benzer içinde Dragon Lore falan olan Cobblestone Cologne 2016 kasası şu an tanesi 1000 dolardan falan gidiyor. Yani bunun içindeki skinlerde de böyle bir potansiyel görülürse zaten takas kanalları bunu duyurur. Ona bir bakar olun derim. Sanırım onun dışında piyasa böyle yürüyor mu bilmiyorum ama CS2'nin ilk majörü bu olacağı için belki bundan seneler sonra bunun kapsülleri değerlenir falan, onu bilemiyorum. Tekrar piyasadan hiç anlamadığımı ve bunların sadece benim <laughs> mal mal düşüncelerim olduğunu, bu yatırım işini benden çok daha fazla bilen Elseen, Egecan KIRTAŞ veya Yağız Dinçel'in kanalından izlemenizi tavsiye ederim. Üçü de güvendiğim, sevdiğim insanlardır. Söylediklerimin hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Gerçekten değil. Yani öyle olmaya çalışsa bile çok kötü bir olurdu yani herhalde. Yani evet, bu güncellemede bu kadardı. CS'nin bize verdiği kadar içerik üretebiliyoruz abi, ne yapalım. Abone olsana.